Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, bugün F T S on beş oyuncu kariyerinin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Hemen şimdi hiç antrenman yapmadık neredeyse, hemen antrenmana geçiyorum. Evet arkadaşlar, atak yapınca iki overall arttım, böyle şeyler. Yani şut bayağı bir arttı, güzel o. Diğer antrenmanımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, fitness'ta çalıştık. Böyle şeyler arttı. Hemen şunu da çalıştırayım. Um, Hemen de all-round çalışım bir arttık. Şut seksen oldu. O zaman hemen ilk maçımıza gelelim. Sassuolo. Bir o takıma bakıyorum, bir bizim takıma bakıyorum. Birazcık fark var. Ama neredeyse aynı. Bu arada sekiz yüz seksene geleceğiz. Şu ana kadar bir golümüz var. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar bu maç bir, bir maç yapacağım. Detaylıca her şeyi göstereceğim. Haydi bakalım.
They're underway then. What can we expect here today?
Ver bana.
Played infield.
Bu arada bugün de birazcık yorgunum. Halı sahaya gittim. Arkadaşımla, şimdi adını söylemeyeyim.
What a well-timed tackle.
Sıkıntı çıkabilir.
And it's with the star player.
Al. Aa, aa onu alsa, onu alsa vallahi gol atacağız.
Oh, great tackle.
Aha. A, al oradan.
Eto'o.
Tamam, sakin. Vurdum lan.
Optimistic big save by the keeper.
Kale. Olsun, olsun. Şut denemek güzeldir kardeşim.
Launched upfield by the keeper. Eto'o.
Abi ver ver ver. Çabuk.
And it's with the star player.
Abi bomboş yerim vardı benim.
Great tackle. He has a go.
Dur ya.
You'd expect a player with his talent to at least hit the target, and that's a goal kick.
Ne yaptın kan? seksen şutum var bir de. Bir de bir de seksen şutum var. Ne yapıyorsun ya? Bu arada arkadaşlar, yani nasıl diyeyim?
Superb challenge, well intercepted.
Şimdi artık günde iki video atmaya başlayacağım. Günde iki video dediğim yani bu short olabilir.
Striker's ball. Superb challenge.
Al şunu.
Sends it long.
Heh.
Eto'o.
Ver. Allah al şunu. Hayır.
Great tackle with the striker.
Al. Ver. Al. Offside.
He's onside and he's well offside.
Offside. Offside. Eto offside. Eto nereye gidiyor Eto?
Abi şimdi beş numara. Aldım beş numaradan.
Superb challenge.
Al şunu şuradan.
Sends it forward.
Çok şeyden attım be.
Oh, well intercepted.
Hadi. Hadi. Dalın onu alın. Her yere ben koşmuyorum.
Striker's ball.
Bak ondan sonra sakatlanıyorum.
And he's back in possession. Played in field.
Abi ne yapıyorsunuz?
And it's referee calls play back for an offside.
Ya koşmayayım diyorum ha. Şey olmasa golü yiyecektik. Aga ortaya.
There's the half-time whistle.
Tamam.
It wasn't a great opening forty-five minutes.
İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız?
Plenty to play for. Off we go here. Managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Dikkat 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 dikkat. Hayır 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 hayır. Hayır.
Superb. Manager signals to his centre-backs to get forward for the corner.
Hocam kale.
Now, can they make something of this?
Korner mi? Kornermiş. Hadi tut onu, tutun golü.
Lovely header. Oh, it's hit the post. Oh, he heads wide.
Kale mi tuttu? Öndeki adam mı tuttu? Tam göremedim. Tam şuraya at. Abi al şunu. Aha arkaya oynadım.
It's with the striker.
Ya ama yok böyle bir şey. Arka kafayla arkadan atıyorum.
What a well-timed tackle.
Gene gelmiyor.
Well intercepted.
Dikkat. Oha. Tam bomboş bırakıyorsunuz adamları.
Oh, he did really well there.
Vurdum kardeşim.
Great performance today by the star player.
Tam dikkat. Tam orta atacak, orta atacak.
Looking for the striker. Passed inside.
Heh. Abi ne yapıyorsunuz? Kafalar coşuyor. Hadi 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 ver.
The team swap possession again.
Abi ne yapıyorsun? Ya tamam pas vermeye çalışıyorum da nasıl bir pas o?
Nice shoots off the post.
Allah.
To the danger area.
Oh be.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Hayır. Tamam. Kale kale kale. Kale oyna kale oyna.
He chooses to shoots.
Kale ne yapıyorsun? Ha. Abi sanki defansız ya.
That's well out by the defender.
Her yerde gez geziyoruz.
Oh, and that's given away. What a well-timed tackle.
Çok gittim. Aha. Abi ver ver.
And it's with the star player.
Abi ben nereye? Aha. Allah nereye attım ben de görmedim.
Great tackle.
Vur aga ne olacak vur.
Sends it forward.
Aga bundan sonra maç bitmiştir.
Not the best effort there. Referee very much in control of this game, and he a tactical change here then.
Ama bakalım. Belki atabiliriz. Hadi Eto. Ya bu arada ben olsam alacaktım şimdi ha.
The defender then back on the ball.
Vallahi. Ya.
Oh, he did really well there.
Hadi. Heh. Hadi Eto.
Eto'o.
Ver.
And it's with the star player.
Al.
Oh, great tackle.
Al. Ya yeter.
And there is the final whistle.
Aa, maçın adamıyım.
It wasn't a great spectacle overall, but both teams.
Teams now looking towards.
Arkadaşlar bir maç daha galiba yok ama bir maç daha yapmam. Şimdi takımın halini göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar şimdi burada ligde gördüğünüz on birinciyiz. Yani lig neredeyse yeni başlamış diyebiliriz. Ondan sonra takımın istatistikleri şeyde da ben yokum gollerde, asistlerde maalesef. Tabii diğer maçları göstereyim. Bizim maçımızda arada. Böyle. Ondan sonra ha bu arada fikstürü de göstereyim. Hele herkesin oynayacağı maçlar. Avrupa Elit Lig falan, biz burada var mıydık? Ha ben bakıyorum da bulamadım. Valla biz burada yokuz galiba. Fenerbahçe. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi gördüm. Bakın. Fenerbahçe, Galatasaray. Nasıl bir şey? Ve bu üç gol. Ama İtalya Kupası'nda Verona ile, İtalya Ligi'nde de Verona ile oynayacağız. Ondan sonra evet, finans falan bunları da göstereyim arkadaşlar. Hadi bundan çek. Bu arada çok şey yapmayalım. Ya biliyorsunuz işte adını unuttum. Bu stadyumumuza bakalım. Bakın şöyle bir stadyum var. Kötü değil. Ondan sonra böyle işte kadronun son hali. Kadar. Hmm. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.